Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine Tunus işi bir çalışma yapıyorum arkadaşlar. Modelimiz iki şiş örgüsünden çevirdiğim bir model yine. İki şiş örgüsüyle birebir oldu arkadaşlar. Yapımı da son derece kolay. Şöyle çok uçuk bir pembe kullandım. İpimin markası Lüks Minnoş. Son derece yumuşak bir yün arkadaşlar. Bebek örgüleri için mükemmel. Renk numarası da gördüğünüz gibi, merak edenler olursa çok çok güzel bir yün, öyle söyleyeyim. Ben ilk defa kullanıyorum. Rengi için aldım ama çok hoşuma gitti. Bu ipe uygun olarak 3 numara Tunus tığı kullandım. Siz de yaptığınız işin kalınlığına göre ipinizin tığınızı ayarlayabilirsiniz. Öncesinde modelime başlamadan önce kanalıma yine destek olursanız abone olup çok sevinirim. Ayrıca kanalımda kalırsanız arkadaşlar değişik Tunus işi tasarım modellerle, eğer seviyorsanız Tunus işini karşılaşırsınız. Hemen yapımına başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyoruz. Modelimiz 3 ilmek üzerine 3'er tane de kenar ilmeklerimiz var. İstediğiniz uzunlukta bir miktar da fazla zincir çekerek ayarlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar ayarlarken şöyle birkaç tane daha çekiyorum. Modelimizi kurarken iki kıyıya ters örgü gelecek şekilde ilmek toplarken ayarlama yaparsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi 3 tane kenar ilmeğimiz. Bunlar biri düz, ikisi şöyle ters olacak. 3 ilmek. 3 tane örneğimiz için 1, 2, 3. 3 tane yine ara ilmeklerimiz ters olacak. 3 ters. 3 tane yine örneğimiz için ve yine 3 tane ters. 3 tane örneğimiz için ve yine 3 tane ilmek topluyoruz. Bunun kenar ilmeklerimiz ikisi ters, bir tanesi düz olacak şekilde böyle ayarlamamızı yaptıktan sonra zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyoruz. Yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekerek sonradan fazla zinciri keserek işinize devam edebilirsiniz. Modelimiz 3 ilmek üzerine kuruluyor. Aralarda da yine 3'er tane ilmeğimiz var.
İlmeklerimizi toplarken şöyle birkaç tane daha çekiyorum. Hemen minik bir parçada anlatım yapıp sonrasında devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar ilmek toplarken ayarlarsanız örneğinizi çok daha iyi olur. Şöyle bakın, 3 tane kenar ilmeğimiz olacak. Bunun biri düz, iki ters. Bu kıyıya da yine aynı şekilde biri düz, en sondaki iki tane ters gelecek şekilde. Tığımda bir tane ilmeğim var. Hemen şöyle 3 tane bizim kenar ilmeğimiz. 1, 2, 3 tane örneğimiz için 1, 2, 3 tane arada ters, 1, 2, 3 tane örneğimiz için yine 3 tane ters, 3 tane örneğimiz için ve kıyıda da yine 2 ters bir düz ördüğümüz için modelde şöyle 3 ilmek topluyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra 2 ilmeği dönerken birlikte diğerlerini normal bir şekilde topluyorum. Modelimiz her sıra birbirinin aynı. Hemen ilk sırada modeli yapmaya başlıyorum. Yelek vesaire yaparsanız arkadaşlar etek ucuna lastik yerine ters örgü yaparak sonrasında modeli kurabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi bu sırada modeli yapmaya başlıyorum. Tığımda bir ilmeğim var. İpimi öne alıp iki tane ters örüyorum. 1, 2. Sırada 1, 2, 3 ilmeğim var. Bu 3 ilmeği şöyle bakın. 3 ile 4'ün arasındaki boşluktan batıyorum. Bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. Bunu mümkün olduğu kadar bakın uzatıyorum. Şuradaki ilmeği aldıktan sonra şöyle çekip ayarlıyorum. İlk baştaki ilmeğimle uzattığım ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Yanındaki iki ilmeğimi de şöyle bir, şöyle iki düz olarak örüp tekrar ipimi öne alıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters örüyorum. Yine 1 2 3 atlayıp şu dördüncü boşluğa batıyorum. İpimi çıkarıp uzatıyorum. Şurada 1 2 3 ilmeğimiz var. İlkini alıp çıkardığım ilmekle birlikte örüyorum. Yanındaki iki ilmeğimi de tek tek örüyorum. Tekrar arada 3 tane ters, 1 2 ve 3. Sıra sonundayız. Yine 1 2 3 atlayıp aradaki boşluktan batıyorum, uzatıyorum. 3'ün ilkiyle uzattığım ilmeği birlikte yanındaki iki ilmeğimi tek tek örüyorum. Burada 3 tane ilmeğimiz var. Bunun ikisini ters örüyorum. 1 2 ve kenar ilmeğimi şöyle çiftli olarak alıp tek olarak düz olarak örüyorum. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir model. Şimdi ilmekleri toplarken yine şu ikisini birlikte alıyorum. Bunları tek tek alırsanız arkadaşlar şu ara açık olur. O yüzden ikisini birlikte, diğerlerini normal bir şekilde topluyorum. Modelimizin başlangıcı ve bitişi her sırada aynı. Şimdi tekrar sıra başındayız. Hemen ipimi öne alıp iki tane ters örüyorum. 1 2. Sonrasında yine 1 2 3 tane atlıyorum. Bir önceki sırada model yapmıştık. 1 2 3. Şu boşluktan ilmeğimi uzatıyorum. Bakın bunu uzatın. Uzattıktan sonra şunu yakalayınca biraz çekersiniz. Bunu alması kolay olur. Tekrar ikisini birlikte çıkarıyorum. Yanındaki iki ilmeğimi birlikte çıkarıyorum. Başlangıcımız her sırada bu şekilde. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben şimdi sıra sonunu bir defa daha göstermek için devam ediyorum. 1 2 3 atlıyorum. Bakın boşluktan batıyorum, uzatıyorum. Bunu yakaladıktan sonra çekiyorsunuz. İkisini bir örüp yanındaki iki taneyi tek tek düz olarak örüyoruz. Tekrar arada 3 tane ters.
Ve 1 2 3 atlıyorum. Boşluğa batıp uzatıyorum. İkisini birlikte, diğerlerini tek tek 3 ilmeği tekrar örmüş oluyoruz. Ve burada iki ters bir düz örüp şöyle 1 2, bu düzü şu şekilde çiftli alıyoruz. Böylece arkadaşlar bakın modelimiz yukarıya doğru dökülmeye başladıkça dediğim gibi kendini gösteren bir model. Dönerken şu ikisini birlikte, diğerlerini normal bir şekilde topluyoruz. Ben şimdi kamera arkasında hazırlayıp nasıl durduğunu görmeniz adına modelimi geliyorum. Bir de üreyen bir model arkadaşlar. Bu da örneğimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece muntazam bir Tunus işi örgü. Aynı şiş örgüsü gibi. Zaten şiş örgüsüyle birebir oldu arkadaşlar. Örülüşü bir tık farklı olsa da görüntü olarak aynı. İpimiz, örneğimizin arkası bu şekilde. Yine kıyılar gördüğünüz gibi düzgün. Etek ucu düzgün. Böylece arkadaşlar videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.